Merhaba arkadaşlar, Fenomen kanalına.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Bugün herkesin oynadığı bir oyun oynuyoruz. Ne oynuyoruz?
Doğruluk mu cesaret mi?
Evet, biliyor musun? Daha önce oynadın mı?
Evet.
Şimdi arkadaşlar, şimdi ayrı bak. Doğruluk çocuk. Sana geldiği zaman siz bundan seçiyorsunuz. Annenle biz bundan seçiyoruz. Cesaret de ortak. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü soruları ona göre, çocuklara göre hazırladım arkadaşlar.
Tamam hadi. Başlayalım.
Buradan bizi izleyen herkese selam olsun. Adımı oku diyen herkese selam olsun. Yorumlarda görüyorum. Şimdi çok adımı oku diyen var. Onların hepsine selam olsun arkadaşlar. İlk Betül çeviriyor. Çevir.
Bir dakika.
Ben D mi C mi?
Annene geldi. Evet. Doğruluk mu cesaret mi?
Anneme geldi.
Cesaret.
Cesaret seç.
Ben seçiyorum. Ben seçmiyorum.
Kime soracağım?
Cesaret sen yapıyorsun.
30 saniye boyunca ellerinde ip varmış gibi atla.
30 saniye boyunca ellerinde ip varmış gibi atlıyorsun. Gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tövbe estağfurullah. Çok komik.
Çevir.
Oo.
Bana geldi.
Bana geldi.
D mi C mi?
Babana geldi. Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret lan. Ben cesaret lan.
Aynen.
Aç.
Bakıyorum ne geldi.
Ne?
Evdeki ayıcıya çıkma teklifi et.
Git getir Polat.
Getir, ayıcıyı getir.
Ben getiririm. Hadi söyle.
Tamam, söylüyorum arkadaşlar. İyi günler hanımefendi. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hanımefendi, uzaktan sizi gördüm ama çok etkilendim gözlerinizden. Alamadım yani, gözlerimi sizden alamadım. Acaba beraber diyete çıkabilir miyiz? Diyet midir, date midir? Ona çıkabilir miyiz?
Diyet ne ya?
Evet.
Teşekkür ederim hanımefendi. Hadi gidelim.
Hayır.
Hayır gideceğiz.
Kabul etmiyorum.
Nay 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 nay.
Lay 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 lay.
Hadi yeter yeter, gel gel. Ben çeviriyorum.
Kapıya
Al Polat. Doğru mu cesaret mi?
Cesaret.
Oğlum herkes cesaret seçiyor. Oğlum ben kimse seçmez diye keşke onu fazla yazsaydı.
Ha?
Yüzünü ona bula.
Hayda.
Abi yapacak bir şey yok.
Sos hepsini o kadar olmayacak.
Cesaret. He?
O kadar değil az.
Yüzünü un süreceğiz. Getiriyorum arkadaşlar.
Bana da yap tamam. Ha, bu kadar yeter.
Bekle. Heh.
Götür. Kameraya bak.
Arkadaşlar yüzünü una buladım. Bakayım göster. Bir bakayım.
<laughs>
Bak.
İzliyor.
Tamam hadi filan.
Kardan adam.
Bana bak, bana bak.
Sana geldi. Gene mi cesaret?
Hiç doğruluk seçmiyor.
Abi doğruluk almıyorsunuz ya. Biraz doğruluk alın ya.
Ben doğruluk alacağım. Bir sürü doğruluk yapacağım.
Yan odadan ben sana aşığım diye bağır.
Git.
Nereye bağıracaksın?
Yan odaya gidiyorsun, ben sana aşığım diye bağırıyorsun.
Aynaya mı basacağım? Aynaya yok.
Yok, oradan çık öbür odaya git, ben sana aşığım diye bağır.
Bir çekmeyeceksin değil mi?
Yok, buradan ses duyulacak.
Ben sana aşığım!
Kulaklar çınladı. Ey güzel işte. Çevir.
Hadi ben.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Yok. Doğruluk çocuk al.
Büyük olsa olmuyor mu?
Ama her şeyi doğru söyleyeceksin. Yalan yok bunda.
Evet.
Tatile mi gitmek isterdin yoksa içinde oyun olan bir yere mi gitmek isterdin? Ne gitmek isterdin?
Tatil.
Tamam.
Tatil.
Ya ben
Betül çevir.
Bana gelsin lütfen.
Heh.
Bana gelsin.
Ben de doğruluk alayım. Büyük alıyorum. Hiç doğruluk almadık. Ailenin size öğrettiği en önemli şey nedir? Babam her zaman bana derdi ki oğlum ne yaparsan yap, hırsızlık yapma, yalan konuşma, kul hakkı yeme, insanları kandırma. Hep bu sözünü söylerdi. Ben de hayatım boyunca hırsızlık yapmadım yani. Sevmiyorum, hırsızlığı da sevmiyorum ve çocuklarıma da aynı şeyi söylüyorum. Kırın dökün ama yalan konuşmayın, hırsızlık yapmayın, yüz kızartı suç yapmayın.
Sen çevir.
Çeviriyorum. Betül, doğru mu cesaret mi?
Boşta. Boşta değil mi?
Doğruluk.
Seç. Ver ben açayım, ver.
Ben açacağım.
Ver.
Sakladığın bir sırrı bize söyle. Bizden ne?
Bizden söyleyeceksin.
Bu zamana kadar hiç bizden bir şey sakladın mı? Bir hata yapıp.
Sakladığın bir sırrı bize söyle.
Sırrını
Söylemen lazım.
Ver saçlarını.
söyle.
Bilerek karn ağrıntısı yapıp torba almak için.
Ha, karnım ağrıyor numarası yapıp.
<laughs>
Evet, karnım ağrıyor numarası yaptım.
Anne lütfen bana gelsin.
Salih.
Boşta.
Doğru mu cesaret mi? Cesaret. Hadi
Sen sormuyorsun ki kendisi
Doğruluk.
cesarete, hadi cesarete.
seçiyor.
Doğruluk.
Hadi cesarete.
Doğruluk.
Doğruluk diyorum.
Dur ben vereceğim, ben vereceğim, ben
Bırak.
Ben
Seç.
vereceğim.
seçeceğim.
Sen seçiyorsun.
Kime gelirse kendisi şey yapıyor.
Mavi kime gelirse.
Bir yeteneğin varsa bize göster. İkinci yeteneğimi söylüyorum. Sesime çok güveniyorum.
Biraz mırıldanır mısın? Göster dedi.
O zaman bir şarkı sana gelsin. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Tak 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 kapıda kapıda kim var?
Tak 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 kapıda kim var? Şu anda <laughs> kutuplardayım.
Şu anda kutuplardayım.
Al
Tak tak
Ben çeviriyorum boş.
çevir.
kapıda kim var?
<laughs> Bir bakalım.
Sana geldi.
Sana geldi.
Cesaret diyorum ben. Cesaret diyorum.
Cesaret.
30 saniye boyunca dilini burnuna değdir.
O nasıl olacak? Oğlum burnun zaten ağzına değiyor. Oy nasıl burnu? Buruna bak hele. Ağza giriyor.
Tamam yeter 30 saniye.
Ay 30 saniye
Çevir.
Sen tam öyle konuştun.
ortada.
Ortada çeviriyorum anne zaten.
Ha, bana gel.
Betül'e geldi, Betül'e geldi.
Aa, bana geldi.
Betül doğru mu cesaret mi?
Betül'e.
Doğruluk.
Ver bakayım.
Oku oku.
Okusun dur.
Anlamam oluyor.
Elinde bir sihirli değnek olsa ne yapardın?
100 milyon tane tablet almak isterdim.
Tablet mi?
Evet.
Bir de elbiseyle nasıl oynayacaksın ki?
Tam o kadar tableti ne yapacaksın?
Bir sürü hesap açıp hepsinden birisinin adını direkt Onu öldürürdüm.
Sıkar. Çevir.
Betül,
Hayır bana geldi, bana
Değil buraya
Betül, Betül.
geldi, bana geldi.
geldi.
Betül, doğruluk mu cesaret mi?
Şey cesaret
Doğruluk.
Sen hiç cesaret demedin ama.
Korkuyorsun anne sen.
Tam cesaret.
Seç.
Korkak.
Aç.
Daha cesaret seçemiyorsun. Aranızda seçtiğin birisine bir ceza ver. Aramızdan birisini seçecek.
Aramızdan birini seç, ona ceza ver.
Hadi. Polat'a bak.
Sana bir Robux sanırım değil mi?
Evet.
Annem mi, ben mi, bu mu? Üçümüzden biri.
Ben annemi çok sevdiğim için şeyi vereceğim.
O beni asla seçmez.
Sana 11 Robux alırım. 11.
Aynen, ben babama vereceğim.
<laughs> Çünkü o bana kıyamaz. Ay küçük Saliham, küçük Salih.
Aa ağlama Betül. Bana veremezsin zaten.
Ne cezası vereceksin bana?
Peki.
Annemin sırtında taşıyor. <laughs>
Ya o görev vardı zaten.
Baba.
Gel. Bak. Geri çıkın. Oo!
<laughs> Götür.
Bırak elimi.
<laughs>
Ah. Salih, sen de güzelsin sen. Geç, hadi geç.
Gelmez.
Boş.
Bana gelmez.
Ah!
Hayır.
Salih'e geldi.
Ama sen de çevirdiğin için onun tarafına geliyor.
Doğru mu cesaret mi?
Cesaret.
Seç. Hadi be, hadi be.
Odanın içinde bir sopanın etrafında 20 tur dön sonra koşma.
Aha, aha, aha.
Bu ne ya?
Arkadaşlar, odanın içinde bak bir sopa getireceğim.
Hayda.
Etrafında döneceksin. Döndükten sonra da artık düşer misin, düşmer misin bilmiyorum.
Hep en zorları bana
Geliyorum arkadaşlar.
Ben
geliyor.
20 tur dönüp onu bırakıp etrafa koşuyorsun. Başla. 1, hızlı, 2, başın önde, 3, 4, 5.
Ne yapacağım? Ay başım dönüyor.
Koşman lazımdı aslında. Gitti.
Ben de yapabilirim
Başım
Tamam,
ama ben de
dönüyor.
hadi.
merak ettim. Sokaklardan. Boş.
Ay babana gel. Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk abi.
Hep doğruluk seçiyorsun her zaman.
3 kere cesaret seçtim. Kimle yer değiştirmek isterdin? Vallahi açık ve net söyleyeyim. Mr. Beast'le yer değiştirmek isterdim.
O kim ya? Mr. Beast kim?
Dünyanın en iyi YouTuber'ı.
Çık.
Betül.
Bana geldi bak buradayım ya.
Yüzüne.
Ha Salih.
Bak vurunca hava geliyor ya.
Gel söyle.
Gözleri de kör olmuş o iyice.
Söyle.
Doğruluk.
Seç çabuk.
Bu ne? 24 saat tatil.
24 saat boyunca tatile gidiyorsun. Yanına kimleri getirirdin?
Valla eşya olarak mı insan olarak mı?
Fark etmez ailene.
Eşya, insan.
Valla 24 saatinde tatile gitmek ister yani isteseydim yanıma sadece telefonumu alıp giderdim.
Ne?
Bir de internetim olsun.
Ben çevireyim.
Olsun, olsun seni döveceğim.
<laughs> Aha yine bana geldi.
Beni seçeceksin.
Anne, seç.
Cesaret.
Anne, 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 anne.
Sen ne seçiyorsun?
Pardon.
Susana Betül ya.
Abi çocuklara gelmiyor ya.
Aa, en çok merak ettiğin şeyi buradan birine sor. Bana yalan söylüyor musun?
Asla ve asla.
Tövbe bak.
Asla ve asla.
Lan ne oldu?
Dur oğlum, çevirmiyorum.
Güzel çevir.
Polat.
Hayır bana gelmedi, boşa
Söyle.
Bana geldi
geldi.
Polat'a geldi.
beni.
Bak.
Polat'a geldi.
Polat'a korkma.
Bak bu buraya.
Eşini kucağına al. Bu ne baba? Okumuyor ki.
Eşini kucağına al, evin içinde tur at. Onun eşi yok ki.
Ya normalde cesaret ikimizin
Eşi.
O zaman
çıkar diye düşün.
Tam
başka seçeceğim başka.
Yok.
Baba nasıl?
beni.
Betül'ü alacaksın o zaman.
Hoppala. Aa!
Baba.
İmdat! Başım dönüyor.
Tamam.
Tamam hadi geç.
Tamam.
Bana gelsin lütfen. <laughs>
Bana geldi.
Polat.
Söyle.
Gel seç.
Bu sefer gene cesaret yapacağım.
Seç.
Cesaret bitecek.
Bakalım ne gelecek.
Hadi bütün. Bir dahakine bana yaz yine ben yapacağım.
Evet. Olsaydı başkanı, Milli Eğitim Başkanı olsaydı ne yapardı?
Banka yazıyor ama. Yani Türkiye Başkanı.
Milli Eğitim Başkanısın. Okullarda her şeyi değiştirmek senin elinde.
Her şey bakıyor
Kim
Okulda sen ne
mu?
senin saçını ördü öyle değil mi?
dersen o olacak diyelim.
Hı?
Saçını kim yaptı? Arkadaşın mı?
Mesela diyelim ki saat 10'da okulda
Evet.
Gerçekten bunu şey yaparım.
İsmi de Basma.
Sabah saat 9'da gelir.
Çok güzel. Değil mi?
Öğlen 1.30'da çıkan ama full derse beden.
beden. Onu yapardım.
Anne saç pres gibi mi olmuş?
Hiçbir teneffüs falan yok.
Arkadaşlar duydun mu? 9'da derse gidiyorsunuz. Öğle 12'ye kadar beden. Başka hiçbir şey yok. Sırf beden.
Ben
Evet.
Diyor.
Haydi bakalım. Bana geldi.
Sana gel. Doğruluk mu cesaret mi?
boş boş baba, boş boş.
Oo, yapacağım ben.
Abi doğruluk diyorum.
Sus.
Bir günlüğüne görünmez olsaydım ne yapardım?
Yapma.
Görünmez olsaydım gitmek istediğim yerlere gidip onları dinlerdim.
Bana geldi.
Betül.
Bana.
Bana.
Tamam anne, bütün yapsın bırakıyorum.
Tamam.
Yap Betül.
Yap, doğruluk mu cesaret mi?
Hiç.
Cesaret. Cesaret değil abi, kız gibi bu. Kız nasıl bir açtı mı?
Hiç. Ne yazıyor? Bir sonraki tura kadar tek ayak üstünde
Sandalyeye çık.
Hep bana göre yapmış ha cezaları. Kalk.
Ayağını kaldır.
Ayağa kalk.
Heh, ayağını kaldır.
kaldırdı.
Kaldırdı.
Tamam sen bu el oynamıyorsun, bekleyeceksin öyle.
<laughs> Bana geldi.
Polat.
Hayır. Hayır, tabii ki oturacağım.
Beni çekin.
Hayır.
Hayır.
Hayır oturmayacaksın. Hayır ceza ceza ceza.
Hayır oturuyorum.
Ama doğruluk cesaret mi seçti o?
Hadi. Evet.
Ceza ceza.
<laughs>
Oturmak yok.
Söyle.
Oyunu bozma.
Numaranın özel yap birisini ara dalga geç.
Heh. Rastgele.
Arkadaşlar beni kurtarın bu cezadan.
Tamam bitti. Bitti otur.
Yok oturmayacağım, böyle daha iyi.
Şimdi telefonla birini arıyorsun. Tamam rastgele gizli numarayı yapıyorsun. Kare 31 kare yapıyorsun.
Arkadaşlar ben vazgeçtim. O böyle durmak daha iyiymiş.
Ne?
Yap bana ver.
Giriyorum ben numarayı.
Manyak, sıfır koymadım başa.
He, sıfır mı koyacağım?
Fazla numara girme.
Alo.
Hı.
Alo. Siz kimsiniz?
Ha?
İsminizi de tanımıyorum beyefendi.
<laughs>
<laughs>
Kokuşmuş. Kapat. Kokuşmuş.
Bana bak bana. Sen beni tanıyor musun?
Ver ver bana ver bana ver. Bir dakika, çok güzel.
Kapatma kapatma.
Çok komik bir şey söyleyip direkt kapatacağım. İzleyin. Sen bir aptalsın.
Herkes en çok istediği eşyayı söylesin o zaman.
PlayStation.
Piliç, sen hangi eşya isterdin?
Ben de neydi ya ismi? Bilgisayar.
Sen?
Ben de cep telefonu iPhone 17.
Ben de YouTube'un 10 milyonluk plaketini isterdim. Arkadaşlar, Fenomen kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.